Herkese merhabayın. Bugün Raw kağıdı deniyoruz. Kağıt şöyle. Şurada lastiği var. Şurada zıvanası var. Hani filtre amaçlı bu zıvana dediğimiz şey. İçerken tüm parçaları gelmesin diye. Kağıt kısmı da şurada zaten. Burası da böyle kapağı katlanıyor. Şuradan zaten lastikle bağlıyorsunuz. Ben tütünü koydum içine. Bu arada tütün de Insert Blue. Şu, şuradan aldım. N S T Yellow denedim ama çok midemi bulandırdı. Çok hani felaket bir şey oldu. O yüzden ben de direkt, e, filtreden yaptım. Tütünü de değiştirdim. Şöyle saralım. Evet. Şu fazlalığı da şöyle alayım. Tütünün içerisine atalım. Bunun kaç dakika olmuş? Ha, tamam, daha yeni var. Sol gözümde bir nokta gibi böyle bir şey göremiyorum pek. Nedendir bilmiyorum. Ee, ne zamandır? İki haftadır sürüyor yani. Hani iki hafta kadar oldu. Hani nedendir bilmiyorum. O yüzden böyle yakınlaşarak bakıyorum. Makine zaten bildiğiniz şey, e, aynı benim küçük roller gibi. Buraya filtreyi koyuyorsun. Şu kısma filtreyi koyuyorsun. Tütünü koyuyorsun. İlk başta yine böyle bir çeviriyorsun. Daha sonrasında işte ondan sonra kağıdı ama şu açmadan şurada aradan kağıdı koyuyorsun. Hafif şey bu yapışkan kısmı gelene kadar çevir. Sonra işte biraz dil at. Hafif bir ıslat. Ondan sonra zaten geri çevirdim. Bir, birkaç tur zaten yapışacak. Aa, zaten bu hale olacak. Şöyle. Şurayı biraz daha sağlamlaştırmak istiyorum.
Ucunu biraz daha şöyle. Hafif, çünkü parçaları çok koymuyorum böyle. Evet. Şöyle bir şekilde sigaramız hazır. Yanımızda da bir amino asidimiz var. Karpuz çilekli zaten. Bir de ben karpuz çilek soda kattım. Gazoz da kattım. Güzel bir ev yapımı Red Bull oldu. Böyle daha iyi oldu. Evet, gerçekten böyle iyi. Instark ya da Parley Blue kullanırım ki Parley Blue kullanmak daha iyi bence. Hani çünkü biraz daha nemli bir yapısı var. Hani daha rahat içilir. Instark Blue da nem oranı iyi ama hani Parley Blue bir tık daha nemli. Hani yine bu bakıma daha geç kurumasını sağlar tütünün. Tütünlerdeki nem oranı da çok önemli. Hani Pro'daki gibi. Pro'da da çünkü belli bir nem oranının üstünde olursa e, larvalar, böcek yumurtaları falan oluşmaya başlıyor. Çok düşük olursa da bu sefer Pro artık e, berbat bir tat vermeye başlıyor. Acı bir tat oluyor sadece. Bu yüzden hani belli bir nem oranı lazım. Pro'larda genel Pro'larda nem oranı altmış beş yetmiş arasında bir şey. Yani kesin hani bilim hani okuduğum, araştırdığım kadarıyla ama hani net bir rakam olarak altmış sekiz ila yetmiş iki arasında yüzdelik olarak hani nem oranı olması lazım diyorlar. Tabii tütünlerde nem oranı hani ne, ne derece olmalı o konu hakkında bir bilgim yok.
Onun dışında bugün okula gittik işte. İlk dersler falan vardı. Okula gittim, kahvemi içtim, çantama koyacağım termosu. Bir baktım hani eşyaları getirdim mi diye, şarj kablosu yok. Dedim siktir. Ne yapacağız? Döneceğiz. Saat dokuz buçuk. Şimdi gidip gelmem hani bir saat e, gidip gelmem zaten iki saat buluyor. Gidiş bir saat, geliş bir saat. Dedim yapacak bir şey yok. Sıkı sıkı gideceğiz. Neyse gittik, aldık, geldik. İşte derse girdik. Ondan sonra işte hoca zaten ders anlatılmıyor ilk hafta bizde. Hani içerik nedir? Introduction yani öyle diyeyim. Dersin içeriği işte ne işleyeceğiz, ne yapacağız falan onları konuştuk. Avrupa Birliği hakkında fikirlerimizden bahsetti. Genel olarak buydu. Modern Orta Doğu da aynıydı. Onun dışında eve geldim zaten. Öyle dinlenme şeysi yaptık. Hazır dedim bundan içeceğiz bari video çekeyim. Videoyu da çekecektim, atacaktım. Dedim hani fırsat bu fırsat çekip atayım. Hani ilk hafta hani hep böyle bizde introduction olarak geçiyor. İşte nedir, ne değildir, ne işlenecek, ne işlenmeyecek. Ya genel olarak bu yönde. Onun dışında çok farklı olarak bir şey yok. Hani olmaz. Yani geçen senelerde de olmadı, önceki senelerde de olmadı. Şimdi de olmaz yani. Filtreyi kapatan kısmını bir temizledim. Onun dışında hani böyle bir sigara kullanacaksanız eğer şu makineyi almanızı tavsiye ederim. Hepsi burada da var ama yurt dışından geliyor. Ben aldığımda üç yüz elli liraydı. Hani şu an ne kadardır bilmiyorum. Tabii yurt dışından geldiği için biraz daha geç geliyor. Yani Türkiye'deki kargo sürecine göre. Hani o konuda bilginiz olsun.
İçiminden bahsedeyim, onu bahsetmedim. İçimin gayet hani orta içimli. Parlament filtresiyle ben yaptım gerçi. El sarımı filtrelerde yaparsanız ya da böyle kırmızı filtrelerde falan yapmayın. Onlar genelde kısa oluyor. Hani bunun biraz daha kısası çok hani şey etki etmez. Et, yani etki etmez dediğim şöyle, hani çok rahatsız bir içimi olur, bir de filtre yerinden çıkar. Hani küçük filtre zaten uzun kağıda saramazsınız. Biraz daha uzun bir filtre kullanın. Eğer yapabiliyorsanız slim olarak kullanın. Eğer yoksa hani şey e, normal bu tarz bir şey zıvanalarda falan kullanabilirsiniz. Şimdi şey yapmayı düşünüyorum zaten, slim alacağım. Kağıdı da slim alacağım. O şekil kullanacağım. Hani bakalım uygun olacak mı öyle. Bu tabi şey e, bunlar king size olarak geçiyor. Hani kalın şey, biraz daha kalın kağıtlar. Bir de slim olanı var. Raw'ın slim olanı var mı bilmiyorum ama O C B'nin var. Smoking Smoking'in var. Şurayı koparttım. Heh, şimdi daha rahat işim olur. Parlamentlerin hani bilirsiniz içe gömük filtresi vardır. Hatta şey eski Kent Dark Blue'da yazardı. Recessed filtre diye. İçe gömük filtre yani o anlama geliyor. Hani o bakıma şey e, bunlardan uzun içim yaptığınızda, hani bu tarz içim yaptığınızda artık zaten yumuşamaya başlıyor o uç kısmı, şuranı kopardığım kısmı. Sonra ben koparıyorum hani, yani siz de rahatsızsanız hani koparabilirsiniz. Sönmüştür. Şöyle şey yapalım.
Bu arada size de bir tavsiye vereyim. Sönmüş sigarayı ya da sönmüş puro, her artık ne tütün ürünü kullanıyorsanız asla e, aynı yerden yakmayın. O yanmış kısmını koparın, kül olmuş kısmını koparın, öyle yakın. Aksi takdirde çok acı bir tad alırsınız. Bu da içimi rahatsız eder, keyfinizi bozar. Hani bu bakıma dikkat etmenizi öneririm. Onun dışında yani çok öyle farklı bir şey yapmanıza gerek yok. Yanmış yerini koparın. Geri tekrardan yakın. Zaten devam edersiniz. Ha, kaliteli prolarda tabii yani aynı içimde aynı kalite, içim kalitesine devam eder ama bu tekel proları gibi prolardan alırsanız onlar zaten geçmiş olsun. Bir kere içtiniz içtiniz. Hani söndü, tekrardan yakmayın. O artık berbat olur. Ama çünkü makine sarımı oluyor. Hani gerçek prolar el sarımı olur. Filtrede de çok şey iyi gitmiyor. Bir de zıvanada bir deneyeyim. Ama genel olarak hani zıvanada içerseniz pek bir sorun çıkarmaz. Hani orta içimli bir tütün ya da hafif içimli bir tütün alırsanız yani pek yani sıkıntı çıkarmaz. Gayet de rahat içersiniz. Böyle sürekli yak, filtreyi sök, ne bileyim filtresiz iç falan. Öyle bir sıkıntı yaşamazsınız.
Zaten bitti. Çok bir şey kalmadı. Artık gerisini de çok içemem. Elim yanar. Burada da söndürek. Ah, şunu da çekeyim. Dediğim gibi hani video şu anlık bu kadar. Işığı da yakarım birazdan. Başka merak ettiğiniz, deneyimli, denemek istediğiniz bir ürün olursa hani, hani bana söylerseniz imkanım oldukça ben de alırım. Hepinize mutlu haftalar diliyorum. Mutlu günleriniz olsun. Hoşça kalın, esen kalın.